Neden üç biliyor musunuz? Çünkü ses giydiler, üç kişiydiler. Önce sevdiler, sonra dövdüler. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor, burnum ağrıyor, karnıma... Olacak bu. Day bir. İngilizce bilmeyenler için gün bir demek. <laughs> Birinci gün demek yani. Garibim. Benim gibi anahtar da bulamamış. Şansı yaver gitmemiş. Ben de... <laughs> Ananı s- Bütün bildiklerini anlat. Çıkış nerede? <laughs> Benim ses tellerim var. <laughs> Ben konuşabiliyorum. Benim derim de var, üzerimde etim de var yani. Sen hiç her şeyini kaybetmiş bir yıkıksın. Sen bu hayatta bir kaybedensin. Bu sapık kimdir amına koyayım? Bu niye beni takip ediyor? Lan bu ötüyor amına koyayım, ötüyor. Vermiyorlar insana. Çok müzik arttı, ne oldu ki? Kendi mi geliyor? Geliyor vallahi. Geliyor. Ulan bütün beynimi kullanmalıyım. Amına koyayım, bütün beynim yetmiyor. Nereden? Hani nereden? Hadi gel kovala hadi. Dönerim dururum, dönerim dururum burada. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Ay!